Herkese selam, ben Arda. Bugün e, son oyuncuda craftrise oynayacağız. Ay son oyuncuda craftrise aynen. E, son oyuncuda Bedwars oynayacağız. Böyle şuradan malzemelerimizi alalım. Burada kitsiz de son oyuncu çok kötü ya. Şöyle şuradan bloklarımızı alıp hmm, şuradan bir su alalım arkadaşlar. Bedi küçük bir kaplayayım. Ve böyle yolumuzu yapalım. Bu adama bin I Q yapmamız lazım. Onu nasıl yapacağız? O blok bize gelir mi? Mala bak. Salak mısın dostum sen? G G. Evet, kırıldık. Kırıldık mı? Sen bir uzak kardeşim şuradan. İntikam için geliyorum. Sen biraz beklemede kal. Bunları al, bunu al. Bu kardeşimizle büyük bir fight'a gireceğim. E, altın elma yiyince ne oluyor lan? Çok şey oluyor. Lan o, o nasıl gitti? Neyse, ikinci parttan devam. Bakayım videoda mıyız lan? Heh, tamam. O B S Studio'nun tuş atamalarında sorun var. Bir insan gibi basmak gerekmiyor. Hayvan gibi basınca oluyor. Burada kırk abonedeki craftrise hesap çekilişimiz devam ediyor. craftrise şu an çöktü. Kapandı yani. Sunucu falan yerleşti. Yeni sunucular açılıyormuş. Ee, bir saniye. Şuradan şunu sınırsız yapalım. Hadi dur, sizin için şey açacağım. Gerçekçi hareketler. Burada emojileri J tuşuna basılı tutarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu inventörü düzenlersem bir an önce çok güzel olacak. Hemen şuradan şöyle adama doğru yolumuzu yapalım.
Bir sonraki videoda büyük ihtimalle CraftRise'da çekeceğim. Kırmızı team vurmamak yok söz. Tamam abi. Şimdi son oyuncuda blok yetmezliği olduğu için hastalık gibi bir oyun. Şimdi biz bu adama nasıl kırabiliriz? O-, onun kırmak biraz uzun sürecek. Bu adamın kiti varsa şuradan dur bir saniye bin I Q yapabilir miyiz? Hop. O adamı kesersem yatağı yüzde yüz bende bu arada ya. Niye yükseldim ki? Dur şöyle yapalım. Ateş topu alacak bence. Şöyle bir şuraya geçelim. Yatağın şu üstüne bir çıksana bir sen. Aynen A F K'sın inandım. Şuraya gel şuraya. Şuraya geçme. Allah aşkına geç şuradan şuraya. Gel. Şuraya bir geçsene Allah için bak. Allah. Onun tahta kılıcı var değil mi? Tamam sorun yok. Lan geç şuraya artık. Abi bu su bug'da mı kaldı lan? Niye gitmiyor? Evet kırıp direkt aşağı atlayacağım çünkü beni kesebilir. Kıramayacağım değil mi? Başaramadık abi. Yani direkt o zaman T N T alıp blok alıp basıyorum. Hemen şuradan T N T alalım. Çok aldık sanki. Şöyle şunu atalım. Şunu da atalım. Morun üstünde niye sıfır kişi yazıyor lan? Aa çıkmış herhalde. Aynen morlu çıkmış. Onu kıracağım biraz birazdan. Hub atmış o yüzden kıramayız. Kırmızıyla e, şey takım herhalde bir saniye. Takım var kırmızıyla, onu nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Hop. Su makrosu. Şöyle kılıcımızı alalım. Bana blok ver bana. Şunu şöyle al. Şunu şuraya çek. Pusulayı at. Şunu da at.
Bu ikisi takım ama ya. Şöyle ortaya doğru yolumuzu yapalım. Yapamayalım. Kanser olacağım ya. Allah Allah. Boş oyun. Şuradan yine bloklarımızı alalım. Of. Şöyle gidelim. Hop. bin I Q yapacaktık, olmadı. O şuradaki elmas. Oy on tane. Dur güzel güzel. Kırmızı ne yapıyorsun kankam? Düşersem oyunu silerim. Orada yorumlara boş kırmızı yazan herkese kalp atacağım. Lan! T N T ile kendini mi uçurdu o buraya? Yo, salak düşmüş. Şuradan kazma, balta, blok alıp biz gidelim kırmızıya. Bu blok yetmez ki. Lan lan lan. Lan. Ya ben bu pekle oynayamıyorum ya. Neyse. Part üçe ge- Üçüncü part ve son parta geçelim. Ya da bir, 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 konuşamıyorum bugün. Bir elde atarız. Oy. Çete bir S A patlatak. Dur böyle değil, şöyle patlatalım. Şuradan bloğumuzu alalım. Suyumuzu da alalım. Her zamanki şöyle yatağı dandik bir şekilde kaplayalım. Abi mor şaka mısın? Mor ciddi misin? Tamam. G G yatak.
Ben buna bunu yaparım kanka. Boş son oyuncu ya. Bak bak gitti gitti. iki dakika gitti. Allah belanı. Şu lobiye gelmezsek olmuyor zaten. Şuradan parkur yapalım bari. Video boş geçmesin. Lan. Oh. Şöyle direkt gidelim. Yatağı kaplamayacağım. Gelsin kırsınlar. İşime gelir. Öyle düz yol yapacağım. Allah'ım ya. Bak yarım, yarım saat aşağı blok koyuyorum yanlışlıkla. G G bu arada. Benim seri blok almam lazım. Çok seri. Bir an demir gelmedi sandım. E, Golden Apple alalım. Şöyle bir saniye. Aa, adam düşmüş lan. Koş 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 koş. Ya kırıldık, kesin kırıldık bak. Yemin ediyorum kesin kırıldık. Kanka ama altında yol var, sen salak mısın? Oha lan, nasıl düşmedim ben oradan? Gel çık hadi. Fazla blok harcamayacağım. Boş. Gel. Ne yapacaksın ki şimdi oradan? Ee, al sana su koyayım. Gel. Gel gel. Oradan atlarsan seni keserim. Artık kesemem kanka, atlama. Aa, çıldıracağım. G G deme.
Kanka beş canım var ama ya. Yeşil benim. Şimdi sarı. Kaç lan kaçabildiğin yere kadar. Çok deli geliyorum sarı bak. Şimdi o sarı buraya ateş topu atacak. Değil mi? Değil mi kardeşim? altmış mı? Orada burada altımıza su koyamazsak G G oluruz. Allah Allah, ne boş adam çıktın sen de be sarı be. Oğlum. Ah, ölmedi. Nasıl? Moruk telefon çalıyor moruk, olmaz. Amir Kaan arıyor. Amir Kaan arıyor, olmaz. Hadi hadi son parta geçsin. Video çok kısa oluyor moruk. İki part daha atarız ya. Şu salağa yazayım da ben. Kardeşim video çekiyorum Emir kardeşim, bir bakamam. on altı blokla gider miyim? otuz iki blokla giderim değil mi ben adama? İşte şimdi naneyi yedik moruk. Yatağı kaplamasam olmuyor ya. Gel kes lan, gel kes adamsan gel kes. Ne? Adammış yemin ediyorum. Kırsana bir. Bir kırsana bir, nasıl kırıyor? Allah da belanı versin, tamam mı? Bak bela okuttum bela. Atla üstüme gel beni kes. Atla üstüme gel. Gel. Aşağı atladı sandım. Bak moruğa bir sürpriz yapacağım şimdi. Demir kılıç çektim. Atlamayan şerefsiz gel. Senin Allah belanı versin. Fuck. <gasps> Küfür ettim yanlışlıkla. Oy oy.
CraftRise, CraftRise'de olsam daha güzel oynarım. Son oyuncuya alışamıyor çünkü. Hmm, birazcık sesi kısalım ya. Az. Koyma oraya blok Allah aşkına. İsraf, israf, oyun israf. Allah Allah, gene geliyor. Ben boşa bir yol yapayım. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bak yetmiş izleniyor video. Bir videodan sıfır abone. Gel. Piksel gel piksel. Aha olduk takım bak. G G kardeşim. Ah klavyeyi kırdım. Dur artık bir jitter click çekelim adamlara ya. Şöyle. Bu kadar blok fazla. Lan su alacaktım, gittim altın elma aldım. Neyse sorun yok. Bir saniye şuradan çıkalım. İşte o seti çekme kardeşim, o seti. Evet hileyim. Aa altın elmayı yemedim, lanet olsun. Mal mısın? Kardeşim senin setin var ama. Ama senin setin var. Ama ben seni yine de keseceğim, buraya gel. Benden kaçışın yok. Şuradan bir altın elma, bir T N T çekemiyoruz. Şuradan bir su alalım. O zaman mavi.
Bak görüş açısını şeye çektim. Daha güzel oynuyorum şimdi. Keşke ateş topu alsam. Oh, parmağım uyuştu abi. Mousepad kayıyor, çıldıracağım. Bir hiç yapamayan ben. Al sana sonucu. Böyle kafa sallayalım belki. Bakın bir iç yapıyormuşum gibi düşünün. Oy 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 bak nasıl yapıyorum bak bak. Ben mi yanlış gidiyorum? Anasını satayım. Base mi çok uzak? Çok yukarı çıkmadık mı? Maviler base'de yok bak. Bak şimdi ben mavilerin base'ine bak indiğim saniye. Bunlar takım değil mi? Biriyle. Turuncuyla değil mi? Bu blok yetmez değil mi bana? Al işte ya. Abi ne kadar balsızım. Yeter yeter. Su makros. Kendine iyi bak mavi. Bay bay. Şuradan hemen. Ay dur bir saniye set alalım. Set set set. Su. Suyum varmış. Blok. Al mavi hediyem. Bak şimdi lütfen kırılmayayım. Oh. Ne oluyor oğlum? Ben bence base'den çıkmasam mı artık? Video sıkıcı olur ama ya. Yok. Şunu alalım. Şunu alalım. Gelmezseniz adam değilsiniz lan. Gelin. Gelmezseniz adam değilsiniz. Takım mısınız? Dur bak şimdi onu çekeceğim. Rossal. Benim, benim komşum banlanırsınız. Takım yapmayın. Çocuklar şey diyor. Tamam tamam inandım tamam. Ee. Siz. Orada bu çocuklar salak mıdır ya? Abi niye takım ya? Allah belanızı versin sizin var ya ben ta...
üç yaşında takım yapmayı ne biliyorsunuz siz mal herifler ya. Bakalım gelin yani, ne yapabilirim ki şimdi? Gelin görürsünüz sonucunu. Bizim bir şeyler almamız lazım. Bizim hiçbir şekilde hiçbir şeyimiz açık değil. Bizim elmasa gitmemiz gerekiyor şu an. Şurayı ben bir kırayım ya. Orada onlar bana iki kişi gelirse... Aha. Bir saniye. Bana bir gelsene bir, nasıl geliyor çok merak. Dur bak şimdi ona bir, bir şey yapacağım. Allah'ım ne olur görünmezliği olmasın. Aynen. Kanka yapma işte ya. Abi ne kadar salaksınız. Mal herifler. yirmi üç dakika. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.